Günaydın, Haber Global ekranlarından merhaba. Bugün on yedi Haziran Cuma, saatler altıyı göstermek üzere üç saat boyunca Türkiye'de sabahta yurttan ve dünyadan gelişmelerle karşınızda olacağız. Asgari ücrette ara zam olacak mı sorusu günlerdir Türkiye'nin gündeminde. Hükümet kanadından da konuya ilişkin açıklamalar gelirken dün gerçekleşen bir görüşme bir kez daha umutları artırdı. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ziyaret etti. Ziyarette asgari ücretliler, emekliler ve E Y T'lilerin talepleri gündeme geldi. Atalay, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın asgari ücretle ilgili çalışma yapıldığını ifade ettiğini söyledi.
Gündemde ne var? Gündemde asgari ücret var. İşte emeklilerin durumu var, E Y T var. Yani ne varsa geçici işçiyle ilgili, taşeronlarla ilgili her konuyu A'dan Z'ye konuşma imkanı bulduk.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay'ı AK Parti Genel Merkezi'nde kabul etti. Atalay görüşmede her kesimin sıkıntılarını anlatma fırsatı bulduklarını söyledi.
Yani güzel, müsbet bir görüşme oldu. Cumhurbaşkanı dedi ben her şeyin farkındayım, ne olduğunu biliyorum. İşte bizim elimizdeki rakamlar onların elinde de var. İşte Çalışma Bakanı bilgi sahibi yapıyor diye ifade etti.